Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'taki Creeper olacağız. Olacağız derken olduk. Efe beni gönderdi. Ben Creeper'ım şu anlık. Göremiyorsunuz. İnsan olarak görüyorsunuz ama yetenekliyim Creeper. Neyse. Benim rakibim çıktı. Minecraft'taki ayrıca. Ama başlayalım hikaye. İtalya'nın brainrotları çıktı. Oradan da Türk falan filan derken, Türkiye'nin brainrotu falan filan derken Rusya kendini brainrotu etti. Mike, Mine, Mine, Bright. Anlamadım gitti. Mesela benim de bir kopyam var. Ben size hemen göstereyim. Ee, aynı kıyafetleri giyiyoruz. Bu ne biçim bir şanstır ya. Nerede bu? Heh. Bende oyuncağı var. Neyse. Oyuncağı var. Gösterdim size. Uçabiliyormuş. Ağzından ateş getirebiliyormuş. De. Diyelim. Don böyle mi kaldı? Böyle mi kaldı? Ee, iki kere göz kırpıp do dediği anda sen böyle mi kaldın? Öyle kalıyorsun. O böyle uçu diyene kadar. Ama o yeteneğini fazla kullanamıyormuş. İyi, bizim de işimize geldik. Baş. Ama yanımızda silah yok. Adam kesmekten başka. Silah bulmaya gidelim gelin. Evet arkadaşlar. Yola çıkalım. İyi boş.
Silah yok. Silah bulamadık. Bıçak. Bıçak. Buradan bomba çıkmaz değil mi lan? Nerede lan bu silahlar? Siz burada bir bekleyin. Buldum. İki tane. Bir tane siyah, bir tane beyaz. İki tane de kaldı. Creeper hasta mı olur ya? İlk defa Creeper'ın hasta olduğunu görüyorum ben. Benim bildiklerime göre hasta olmaz Creeper'lar. Emanetler. Bir, iki, üç. Gösterdim zaten. Ba- Mine Brand T Kisla.
Silah da hızlı ya silah. Bak mesela silah böyle ya, alırken komut verebiliyorsun. Aldı ya. Böyle karşıda silah gel si, sige deyince geliyor direkt. Sige, sige, sige. Değişik. Mesela sige. Sige. Hop. Mesela geldi. Almaya mı çalışıyor? Pat kafasına tekme. Al. Pat. Enderman geldi. Enderman geldi. Enderman geldi. Işınlanma lan oğlum. Başın döndü. Lan silahları alacak onu. Al onu. <laughs> Mermisi yoktu zaten. Son bir mermiyi de göstermek için sıktım. Boş ver. Pat. Gelme lan sen daha bizi tanımamışsın. Çakı çağırsan kötü olur. Neyse şöyle tutarım bari. Bari. Böyle tutsak daha iyi olacak. Gelme sıkarım. Sıkamıyoruz ki zaten. Neyse. Taramalı mod. Hmm. Olmayacak bu. Bu hiç olmayacak. Gel lan. Adam sen gel lan. Don. Taram, ha, taramalı buradaydı değil mi? Taramalı.
Creeper. Dur. Ay. Ay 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 ay. Ah. Creeper. Allah'tan özel gücüm sayesinde zaman durmuyor. Tamam. Her şey yerinde. Ay. Ay. Ne pis dövüyormuş lan adama. Creeper. Ah. Ben kaçar. Ah. Lan. Ah. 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 At. Ne pis dövdük adamı. Geberttik. Allah'tan. Aç bıçaklı kumandayı. Bir yerde kamera var. Bir gitti. Gitti. O da. İki tane yan yana neye koyuyorsunuz? Kalsın bıçak, boş ver. Kumanda gitsin.
Yedekten her zaman bir tane vardır. En iyi yedeğinden bu. O daha iyiydi ama neyse. Has. Kaygan da zor tutuluyor ha. Oo, hoş geldin bakalım. Ne? Bryant. Özel silah kullanacağım. Saat kullanacağım. Gel gel. Sen de bunun tadını çıkartmadın. İndirmen yetiyor da. Am ay pardon, et Brainrot mu demek istedim. Neyse, o bunun tadına bakamadı. Diğerinkine baktı. Gel sen de bunun tadına bak. Ama hain. Atamam. Ah, gitti. Kırıldı. Neyse. Tamam. Su, bir, su gibi kaçma lan. Neyse. Bardak yok mu? Al sana bardak. Bardak mı bardak? Yakaladım. Kapattım. Elinden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Top oynayalım birazcık. Neyse. Sen ne işin bu kadar kolay olmayacak. Gel lan intikam. Bir şartla çıkarttım. Arkadaşlar abone olup like atacak. yirmi beş like elli, otuz beş like'da otuz beş like'da bunu çıkartıp işini bitireceğim.
otuz beş like gelmezse yok yok bunu kesmeyeceğim. Başka iş yapacağım. Başkası gelir. He, başkası gelir benden başka. Sevenler yoruma. Sevenler zaten beni şimdilik sevenler sevdi bile. Hay lan. Adamsınız, teker teker gelin lan. Oğullarını çağırmışlar. Brainrot ordusu. Lan biz bunların işini halletmedik mi lan? Halletmedik mi lan? Gel lan kapışma. Cappuccino ordusu bitti de ballerina tunk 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 tunk. Bizden değil miydi lan tunk? Yapacak bir şey yok. Tunkları teker teker halledeceğiz. Tamam, bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Başta söyleyecektik, neyse. Bir tane gizem var. Gizem. Belki gelmezse karakter gizmi ben çözebilirim. İsterseniz. Gizemi benim çözmemi istiyorsunuz. Yorum. Beş, beş yorum. Beş yorum gelecek. Gizemi ben çözmemi istiyorsunuz. Yoksa başkası çözer. Kim çözecekti? Bir Efe çağırıp geleyim. Bekleyin. Efe, Efe, F, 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 Efe, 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 neredesin lan? Videoyu bana bıraktın gittin mi? Efe, Efe'lerin Efe'si, Efe'si, Efe'lerin Efe'si. Dat, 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 dat.
Ne oldu? Niye çağırdın beni? He? Güzel. He. Güzel. Gizem için yemek yiyordum ya. Bir, bir, bir. Ne yapayım? Yemek bezimi de şöyle kenara koyalım. Gizem'i olursa bakılına göre ikinci karakterimiz kimdi ya bizim? İkinci karakter kimdi arkadaşlar? Tung Tung muydu? Chucky'den sonra. Büyük ihtimalle Chucky'den sonraki karakter çözecek. Gelmek isterse. Tabii ki. Derken onun partını çektik. Onun işi bitti de bir sonraki karakter. Lan listede kim var bize? Bakalım bakalım. Crow geliyor galiba. Crow geliyor galiba. Bir sonraki video krallı kalın, iyi kalın, hastasız kalın, ben de kalın. Görüşürüz.